Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben şairimin mısralarında dil, genç kızımın gergefinde nakış nakış gül, aşığımın sazında tel, öpülesi bir el olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben çaresizliğin filizlendiği yerde ümit, korkunun mayalandığı yerde yürek, güçsüzlüğün güçlendiği yerde bilek olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Şu öksüz yavruya sımsıcak kucak, şu yetim çocuğa yanan bir ocak, çorak toprağa yağan yağmur, azgın sulara bent, Mehmet'imin elinde çağlar açan kılıç, doktorumun elinde derman saçan neşter, mimarımın, mühendisimin elinde pergel, cetvel, ben ana, ben baba, ben Fatih, ben İbn Sina, ben Mimar Sinan olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum, vatan evladına Türklüğü öğretmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum, İstiklal Marşı'nı gururla söyletmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum, milletimi muasır medeniyet seviyesine yükseltmek için. Ben zehirli mantarlarının, deve dikenlerinin, ayrık otlarının boyattığı verimsiz bir toprak değil, ben kırlarında elvan elvan çiçeklerin açtığı, dağlarında hür kuşların uçtuğu, pınarından susayanın içtiği, yollarından yiğitlerin geçtiği, çiftçisinin başak başak kardeşliği biçtiği bir vatan olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben öğretmen olmasam diyorum, o zaman kim öğretir? O zaman kim öğretir güzel Türkçemi, henüz anne diyen dillere? Kim öğretir büyüğünü saymayı, küçüğünü şefkat ile sevmeyi? Sen öğretmen olmalısın kardeşim. Sen namussun, vicdansın, adaletsin. Sen müsbet ilimsin kardeşim. Sen irfansın, inançsın geleceğimi aydınlatan. Sen buram buram tüten vatan sevgisi. Sen burcu burcu kokan Türklük duygususun. Sen öğretmen olmalısın kardeşim. Sen öğretmen olmalısın. Biz öğretmen olmalıyız kardeşlerim. Biz görmeyenlere göz, duymayanlara kulak, yürüyemeyenlere ayak olmalıyız.